Evet, selam YouTube'un kırgın çiçekleri. Allah. Prodüksiyonda gerçekten bir artış görüyor musunuz? Çünkü ben görüyorum. Çünkü yeni kamera aldım. Aa, o kadar güzel bir kamera ki ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Günde on saat, akşam ona kadar haftada altı gün çalışmış olabilir misin Aleyna? Evet, olabilirim. Amele gibi çalışmış olabilirim ve bu kamerayı aldım. Wishlistimde vardı. O yüzden çok mutluyum alabildiğim için. Sonunda asgari ücret de olsa birazcık para biriktirmeyi başardım yani. <laughs> Koşa koşa kendime bu kamerayı aldım. Ve emin olun ailemin parasıyla bunu yani alırdım ama savaş vermem gerek. Onlar bunu almamı hani çok gereksiz görecekleri için ama ben kameraya, dijital ürünlere para vermek bir böyle bir sefer bile tereddüt eden bir insan değilim. <laughs> Hemen paramı öyle şeylere dökerim yani, saçarım. Bu videoyu neden açtım? İleride robotların yapacağı bir işe çok niteliksiz de olsa, çok ben burada ne yapıyorum, ben burada ne alaka dediğiniz bir iş bile olsa böyle bir işe neden girmeniz gerekiyor? Bunu konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Ben mesela şu anda ne iş yapıyorum? <laughs> Bu arada şeyden bahsetmek istiyorum. Ben üniversite sınavına hazırlanırken diş hekimliği istemediğimin o zaman da farkındaydım ama bir yandan da şey diyordum işte hani iyi kötü bir puanım var yani. Hani fena bir puan değil. Başka bir yerde yazabilirim ve o sıra böyle etrafıma bakıyorum. Hani diş hekimliğini sevmiyorum ama hani başka ne yapabilirim ki ben diye böyle etrafıma bakınıyorum ve o sırada tabii ki de her fen lisesine giden insan gibi. Yani fen lisesine giden insanlar ya sağlıkçı oluyorlar ya mühendis falan oluyorlar yani. Bizim resim ve müzik dersimiz bile yoktu yani. Benim öyle bir kafada vizyon yok. Etrafta öyle bir insan da yok. Etrafta resim öğretmeni yok. Beden eğitiminde test çözen tiplerden bahsediyoruz. Hayır, ben beden eğitiminde test çözmüyordum ama hani çözenler vardı. <laughs> Zaten sözel eşit ağırlık seçmek, öyle sanatsal bir bölüm seçmek, böyle yetenek sınavlarına girmek gibi bir vizyon bende asla yoktu. Mesela şu an olsa yapmak isterim. Ama o zaman öyle bir vizyonum da yoktu ve acaba ben mühendislik mi istiyorum, böyle yazılım mı istiyorum falan diye kafamda düşünüyordum. Sonra o zaman işte ben yazılım yazacağım falan diye kendimce bir direnişe girmiştim diş hekimliğine karşı. Ve o zaman babam böyle aşırı karşı çıkmıştı ve demişti ki e, hani antitez olarak <laughs> bana şunu söylemişti. Bizim işte dükkanın yanında bir tane çocuk var. ODTÜ'den mezun olmuş bilgisayar mühendisliğinden ama tamirci, bilgisayar tamircisinde çalışıyor diye çocuğu aşağılamıştı aklınca. Ee, o zaman hani ben üzülmüştüm. Sonuçta hani ODTÜ'den mezun çok iyi bir okul ama işte tamircide çalışıyor falan gibi gelmişti o zamanki çocuk aklımla. Aleyna sen şu an bijutericide çalışıyorsun. <laughs> Ve hani o çocuğun, o çocuktan daha hani bence acınası bir durum. Yani acınası bir durum değil. Ama hani o çocuğun yaptığına alakasız diyor ya babam. Şu an hani benimki ne alaka yani? Hani en azından onunki bilgisayar mühendisliği okumuş çocuk ve tamirciye girmiş. Bence gayet alakalı bir şey yani. Benim diş hekimliği mezunu olup teknisyenin yanına işe girmem gibi bir şey. Nitekim yaptım böyle bir şey ve çok hani Mesleğiniz için faydalı olabilecek bir şey. Çünkü işin mutfağını öğreniyorsunuz. O çocuk da işin mutfağına girmiş. Ne var bunda baba? <laughs> Pardon da hani ne olmuş çocuk tamirciye girdiyse? Hani şu an hiçbir gariplik göremiyorum ama o zaman üzülmüştüm, demiştim ki aa demiştim evet hani yazık çocuğa, hani o kadar ODTÜ mezunu oluyorsun, bilgisayarcıya girmek zorunda kalıyorsun falan diye düşünmüştüm. O sırada kafam nasıl çalışıyor bilmiyorum. Tamamıyla yönlendirmeler silsilesi. Ondan sonra neyse biz bir şekilde diş hekimi mezunu olduk. Peki baba, bu videoyu asla izlemeyeceksin ama sana şunu söylüyorum. Ben ne oldum şimdi? Ben diş hekimliği mezunu bijuterici olmadım mı? <laughs> Bu videonun başlığı. Ve şunu söylemek istiyorum. Eğer ileride benim çocuğum kız olsun erkek olsun, eğer ki ev hanımı ya da ev adamı <laughs> olmayacaksa bir yerde çalışması şart. Eğer ben onu mesela okutacaksam önce bir çalışsın bakalım dışarıda. Orada bir patronların altında çalışsın bakalım. İnsanlarla geçinmeye çalışsın bakalım. yirmi dört yaşında ilk defa sen bununla yüzleşince dünyanın en saçma olayı yani. Ben niye hep test çözerek büyütüldüm ki? Hani ve benim yaşıtım olan herkesten bahsediyorum yani. Biz her zaman hani misafire gerekirse hoş geldin demezsin ama oturursun odanda test çözersin yani. Tabii benim ben çok sosyal bir insandım. Hani insan ilişkilerim görece diğer ineklere göre daha iyidir <laughs> ama hani bundan bahsediyorum. Birazcık bir dışarıda çalışmak, para yönetimi, sorumluluk almak. Ha, şu şekilde sorumluluk alıyordum. Evet, bir ödev verildiğinde, bir projede, bir takım çalışmasında hani sorumluluk almaktan çekinmezdim ama dışarıdaki hayattan bahsediyorum. Bir maaş alıp zamanını satma konseptine alışmaktan bahsediyorum. Evet, bu ön girişimizi yaptıktan sonra çok uzun bir giriş oldu, yedi dakika. Robotların yapacağı bir işe girmelisiniz. Yani hiçbir faydası olmasın. Mesela maaş almayın, hiçbir şey almayın. En azından size insan ilişkilerini öğretiyor. Ve kişisel gelişiminize çok katkı sağlıyor. Evde oturup kişisel gelişim ya da psikoloji okuyorsanız bilgi de güç ama kim olduğunuz daha çok diğer insanlarla temasa geçtiğinizde ortaya çıkıyor. Siz bir bilgiyi ne kadar bilirseniz bilin, insanlar bir hareket size yaptığında onu ne kadar kullanabiliyorsunuz, o kadar aslında biliyorsunuz yani. Siz ona o kadar sahipsiniz. Bazıları hiç farkında olmadan refleks olarak yapar. Bazıları bunu öğrenmesi ve kendine tekrar tekrar hatırlatması ve dikte etmesi gerekiyor. Biliyorum yüz tane kitap okudum ama yani her seferinde tekrar kendimi o otopilottan çıkarıp hayır Aleyna böyle davranman gerekiyor yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden bize en küçük faydası, küçük gözüken ama e, aslında çok büyük olan faydası insan ilişkilerini öğrenmek kesinlikle. Böyle bir işte çalışmanın faydası ise paranın kıymetini anlamak. Mesela yeni bir şey alacaksınız. Tişörte bin lira vereceksiniz atıyorum. Benim şu an günlük çalışma ücretim bin lira. <laughs> Diyorum ki Aleyna bu tişört sence bin lira eder mi? Yani değer mi sence bir gününü vermene? Saat akşam ona kadar çalışmana değiyor mu? Değmiyor. O zaman alma gibi bir kıyas yapmanızı sağlıyor. Para yönetimi ve yatırım yapmak. Paranızı bankada öyle, öylece tuttuğunuz zaman aydan aya bile değer kaybediyor. O yüzden bunu güzel bir şekilde değerlendirmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Zamanınızı para için satıyor olduğunuz gerçeğini anlamak. Yani bunu üniversitede öğrenciyken çok fazla anlamıyorsunuz ama çalışma hayatına girdiğinizde böyle bazı insanlarla buluşmak bile ya of zamanımı sana mı harcayacağım falan gibi düşünüyorum artık. Hani Geçiyor kanka. <laughs> Zamanımı boş harcıyorsun şu anda. Ben şu an günlük bin lira benim ücretim falan alıyorum. Bir diğer faydası psikolojiye iyi gelmesi, depresyondan çıkmak, işe yarar hissetmek yazmışım. Bak, çok önemli. Ben bir yıl boyunca mesela böyle evde oturmuştum ve risk optimizasyonu yapıyorsunuz kafanızda bir nevi. Böyle yapsam böyle olur, böyle yapsam böyle olur. Yani bunların hiçbir faydası yok gün sonunda. Çünkü aslında çalışmak ve üretmek insana en iyi gelen şey. Sepet ister misiniz desem bile <laughs> bugün gitmem gereken bir işin olduğunu bilmem. Her sabah kalkacak bir sebep bulmam ve sosyal hayatta işe yarar hani bir konumumun olması. Tamam, bu böyle çok büyük doktor olup hani dünyayı kurtarmanıza gerek yok. Sepet ister misiniz deseniz bile işe yarar hisset, hissettiriyor bu bana yani. Anladınız mı? O, o işe gitmek yani çok niteliksiz ve boş bir iş bile olsa her gün o işe gitmek ya evet ya bir insanların bana ihtiyacı var falan. <laughs> Bu bijutericinin bana ihtiyacı var falan gibi hissettiriyor. Kesinlikle depresyondan yani tabii ki de majör depresyondayken bilmiyorum yataktan çıkacak haliniz olmuyor. Bir, bir süre sonra kendinizi zorlayarak kendinizi bir işe montelemeniz gerekiyor. Çünkü çalışmak insana gerçekten çok iyi geliyor ve bu zamana kadar böyle yatan bir tip değilseniz de çalışmamak sizi çürütür yani. Hani bir işe yaramamak, hani hiçbir işe yaramıyorum, hiç yani hiçbir şey yapmıyorum hissi çok kötü. Hiçbir şey üretmemek çok kötü. Aynen. Çalışmanın, üretmenin, insanlarla iletişimin değiştiren ve dönüştüren gücü yazmışım buraya. Kesinlikle doğru Aleyna. Şunu söylemek istiyorum. Para kazanmadığınız zaman hani bu asgari ücret olsun ya da daha fazla hani bir para olsun önemli değil. Siz başkasının parasıyla bir şeyler yaptığınızda karar verme mekanizması ya tamam onu almaya siz karar veriyorsunuz ama o kadar da aslında karar verme mekanizması siz değilsiniz. Çünkü sizin paranız değil. Ben şu ana kadar bunu fark etmemişim. Çünkü daha önce internken para kazanmıştım. Onu da çok kendi param gibi çok hissetmemiştim. Yani öğrenci kafasında olduğum için daha çok para kazanıyorum gibi gelmemişti açıkçası. O kazandığım parayı böyle hem çok zor harcıyorum. İkincisi ya gerçekten onun kararını ben veriyormuş. Böyle kötü bir kararsa da iyi bir kararsa da o kararı ben veriyorum. Ve kendi paramı riske ediyorum. Şu örneği verebilirim size. Ben Erasmus'tayken e, oradaki ortamımı çok sevmiştim. <laughs> Böyle hani dedim ki hani hiç yabancılık çekmedim. Direkt hani ben buraya yerleşirim falan oldum. Ve hani orada kalmayı çok istedim ve aileme de şey demek istedim. Hani ben burada kalacağım ya. Hani beni beklemeyin anne baba <laughs> falan demek istedim ama onlara bunu söyleyemedim. Çünkü en başından beri e, benim Erasmus'a gitmemi aşırı gereksiz görüyorlardı ve gitme, ne yapıyorsun, ne yapacaksın, kız başına ne, hani ne alaka sen falan diyorlardı. Kendi yırtınmamla Erasmus'a gittiğim için e, onların hani benim orada kalmamı istemeyeceklerini biliyordum yani sormama gerek bile yok. O zaman hani arayıp şey bile diyememiştim hani ben burada kalmak istiyorum ya falan bile diyememiştim. Çünkü burada kalma cesaretini kendimde gösteremedim. O kararı alamadım. Ve şimdi geri dönüp baktığımda diyorum ki Aleyna sen kesinlikle para kazanmadığın için orada kazandığın bir para olsaydı, orada mesela bir iş bulsaydın ya da ilk gittiğin günden beri hani bunların planlarını kursaydın, böyle o para kazanma farkındalığın olsaydı bu kararı alabilirdin. Ama alamadın.
Bütün bu farkındalıklar insanda, mesela on altı on yedi yaşında ben çalışmış olsaydım belki daha değişik bir iş seçimi yapabilirdim. Ve bir diğer faydası da sürekli oturduğunuz zaman evren boşluk kabul etmiyor ve <laughs> sizi bir tarafa, bir yöne sürüklüyor. Evdeki insanların gündemine ka- kapılıp gidiyorsunuz. Ama ben mesela onların gündemiyle ilgilenmek istemiyorum. Bir köye gidiyor. Ben gitmek istemiyorum abi. Hani ben niye gidiyorum ki? Ama bu evde yaşadığım için onların düzenine uymak zorunda kalıyorsunuz yani. Ama bir işe girdiğiniz zaman artık sizin para kazandığınız ve gitmek zorunda olduğunuz bir yer olduğu için kendi gündeminiz var. Hiçbir yere gitmek zorunda değilsiniz. <laughs> Kendi gündeminiz olduğu için onların gündeminden sıyrılıyorsunuz bir kere ve çok basit bir bahaneniz oluyor. İşim var yani, gelemem. Hemen bir bahane. Çalışmanın öneminden bahsetmek istedim. Kahvemi içmeyi unutmuşum. Bugün saat ona kadar çalışacağım. Ayaklarıma kara sular inecek. Ama şunu söylemek istiyorum size. Yani ben sürekli çalışan, didinen bir insan olduğum için yani böyle şeyim ben yani. Yırtıcıyım. Hayatta her şeyi yırtarak, <laughs> yırtarak elde ediyorum. O yüzden hani çalışmamak, çalışmak benim normalim. Yani çalışmamak benim normalim değil. Yani dışarıda çalışmak ya da ders çalışmak, yani sürekli bir hedefe gitmek benim normalim. O yüzden şu an daha iyi hissediyorum ve eve yorgun olarak gelmek mükemmel bir şey. Yorgun bir şekilde bir dizi açıp izlemenin tadı paha biçilmez. Yani bütün gün evde oturup bir sezon dizi izleyince ben hani aptallaşmış hissediyorum sadece. Başka hiçbir şey hissetmiyorum. Hak edilmiş zevkler. Yaşamanın tadı çok çok daha güzel. Bu yırtarak elde etme konusunda da şunu anlatmak istiyorum. Küçükken yani yüzme yarışlarına giriyordum. Ve bir tanesinde şey olmuştu böyle, sırt yüzerken iki yüz metre falan yüzüyorsunuz. Havuzu birkaç kere gidip gelmeniz gerekiyor ve dönüşlerde takla atmanız gerekiyor. Ve sırt yüzerken taklada böyle hani elinizi sayacaksınız. En sonda böyle kendinizi döndüreceksiniz falan. Ben yanlış mı saymışım, hızlı mı yüzmüşüm hatırlamıyorum. Kolumu böyle bir yere çarptım. Yani sayı tam gelmedi. Kolumun sayısı tam gelmedi. Kolumu bir yere çarptım ve elim böyle kesildi. Ama tabii ki de yarışıp bırakmıyorum. Öyle bir şey söz konusu değil. O yarış bitecek. Ondan sonra yüzmeye devam ediyorum. Zaten o anın şeyiyle acıyı da çok hissetmiyorsunuz. Sonra çıktıktan sonra baktım. Hani elim kötü durumda yani. Ondan sonra hemen hocamın yanına gittim. Antrenörüm işte bana şey sıktı böyle. O futbol üzerine ayağı sakatlanınca bir şey soğuk sprey sıkıyor ya. Ondan sıktı. Ben böyle şeyim, ay elim acıdı ya, elim kanadı, bir elim yarıldı falan diyorum. Sonra adam hani şey bekliyorum böyle, ay canım benim elim mi acıdı falan gibi bir şey bekliyorum. Ondan sonra antrenörüm benimle öyle bir dalga geçtik. <laughs> Sen dedi yani elin hani elin kesildi alt üstü, sen hani ne zırlıyorsun, kedi götünü görmüş yaram var sanmış dedi. Ben böyle şey oldum. Hem elim acıyor hem de elim acıdığı için aşağılanıyorum. Hani mızmız görülüyorum zaten. Drama queen ve en küçük bir şeye ağlayan zırlayan bir insan olarak görülüyorum. Dalga geçiliyor benimle. İşte prenses büyümedik. Gayet yırtıcı ve bir şey istiyorsan gidip alman gerekiyor <laughs> mentalitesiyle büyütüldüğüm için şu anda da çalışmak, diş hekimi olup böyle bir yere girmek bana o kadar da koymuyor. Bir şey istiyorsanız en küçük bir şey de olsa karanlığa küfretmek yerine bir mum yakmanız gerekiyor. Yani bu bijutericiye girmekse girmek. ODTÜ'de okuyup tamircinin yanında çalışan çocuğa Sevgiler. Babama sevgiler. Ee, görüşürüz.